Bugün sadece 5 dakikada sizlere low poly bir ağaç yapmayı öğreteceğim. Daha önceki Blender tutoriallarımı izlemediyseniz onları da izlemenizi öneririm çünkü bu videoda oradaki bilgileri lazım olacak. O yüzden izlemediyseniz alttaki linkte tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Evet, klasik olarak biliyorsunuz ki A'ya basıp deleteleyeceğiz her şeyi. Shift A yapıp tekrar bir küp getireceğiz. Bunu GZ yaparak yukarı alacağız. Ve hemen Tab'a basıp Edit moda geçeceğiz. Buradan noktaları seçeceğiz. Bir tane nokta kalana kadar her noktayı seçeceğiz. Seçtik, seçtik, seçtik. Gördüğünüz gibi bir tane kaldı. Delete'e bastık. Delete Verticals yaptık. Bir tane noktacık kaldı sadece. Sağ klik yaptık. Ondan sonra buradan bir dakika arkadaşlar. Sağ klik yaptık. Set Origin, Origin to Geometry yaptık. Tamamdır. Şimdi artık bir modifier'lara geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi buraya tıklıyoruz. Add Modifier. Buradaki Skin Modifier'a bir kere tıklıyoruz. Artık tekrar küçük bir küp geldi yeri gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar Y eksenine geçiyoruz. Biraz büyütüp küçültüyoruz. Şöyle güzel de bir yere çekelim. Şimdi çok hızlı bir şekilde ağacımızı yapmaya başlayalım. Shift orta mouse hareket ediyoruz. Tab'a bastık. Edit moda geçtik. Sonra buradan X-ray'i açıyoruz. Tıklıyoruz bir kere. Zaten tıkladık. E ile extrude ediyoruz. E tuşuyla. E'ye bastık. Gördüğünüz gibi uzadı. Şimdi kafamıza göre bir ağaç modeli yapalım. Gördüğünüz gibi bir şekil oluştu artık. Bir ağaç şekli. Hemen tekrardan açıyoruz X'imizi. Y eksene geçiyoruz. Buradan tekrar Modify'e gelip Subdivision Surface'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi artık daha ağacımız böyle daha pürüzsüz olmaya başladı. Buradan tabii ki ayarlayabiliriz ama şu an hepsi klasik ayarlarda kalsın. Bunu ellemeyeceğiz bir süre. Bunu yukarı almayın sakın. Böyle dursun. Şimdi ağacın diplerini birazcık artık büyütmemiz lazım. Kök böyle olmaz çünkü. Ctrl R ile iki tane çizgi ekleyelim. Şimdi Ctrl A ile büyütelim kökünü. Sonra bu noktaya bir kere tıklayıp G, Z ile aşağı indirdik.
Tamam, güzel bir ağaç modelimiz oldu. Şimdi artık kök yaptığımıza göre bunları apply'layalım. Aa, bir dakika, yanlış yaptık. Bir kontrol Z yapalım. Önce bunu apply'layacağız. Sonra bunu apply'layacağız. Evet. Şimdi Shift A ile bir tane isosphere ekleyelim. Hatta bir dakika silelim, bir daha ekleyelim. Birazcık şeyi azaltacağız çünkü. Buradan bunu 1 yapacağız. Tamam. Şimdi şuradan modeling'e tıklayacağız. Artık model opsiyonundayız. Buradan Mesh, Transform ve Randomize'a basıyoruz. Bunu açıp birazcık artık böyle oynuyoruz random şekil. Şimdi geri yerlerine koyalım. Evet. Yaprakları tamamladık. Şimdi bütün yaprakları seçip Ctrl J ile birleştirip daha iyi direkt buna Shade Smooth uygulayalım. Buradan Normals'lardan birazcık şey yapalım. Şöyle düzeltme uyguladım. Bir tek şu biraz şöyle, tamam. Buna da bir tane Shade Smooth attık. Birazcık hatlar görüyorsun çünkü low poly. Evet. Low poly ağacımızı yaptık. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bu serinin daha devamı gelsin. İşte low poly fıçı nasıl yapılır, işte low poly assetler nasıl yapılır veya direkt asset nasıl yapılır istiyorsanız, modellemeyi daha çok öğrenmek istiyorsanız tabii ki bu serinin devamını getirebilirim. 5 dakikada böyle bir ağaç yapmayı öğrettim size. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.